HTML5 için halen gelişmesini sürdüren bir dil olduğunu söylemiştik. Bu nedenle bu eğitim seti hazırlandığı sırada resmi olarak HTML5 aslında daha yayınlanmadı. W3C kurulu tarafından kabul edildikten ve standart olarak resmi yayından sonra kararlı yapıya geçecektir. Bu nedenle her tarayıcının HTML5 yorumlaması şu an için aynı değildir. Eğitim seti hazırlandığı sıralarda elde edebildiğimiz veriler ışığında tarayıcıların HTML5 özelliklerini destekleme yetenekleri tabloda verilmiştir. Bazı tarayıcıların hiç desteklemediğini, bazılarının ise kısmi desteklediklerini görmekteyiz. Şu sıralar kullanılan tarayıcıların son sürümleri HTML5 özelliklerini desteklemeye çalışmaktadırlar. Kendi tarayıcınızın HTML5 destekleme oranını görmek için html5test.com adresinden faydalanabilirsiniz. Diğer tarayıcıları da deneyerek aldıkları puanları görebilirsiniz. Tarayıcıların HTML5 etiket ve özelliklerinin ayrıntılı bilgisini Wikipedia üzerinden ekrandaki adresten inceleyebilirsiniz. Burada HTML5 etiketlerinin hangi tarayıcı ve sürümlerde desteklendiğini görebiliriz. Piyasada en çok Internet Explorer, Firefox, Safari, Chrome ve Opera tarayıcıları ve alt sürümleri tercih edilmekle birlikte az da olsa farklı tarayıcıları kullanan kullanıcılar da mevcuttur. Ancak sonuçta tüm tarayıcılar belli teknolojiler kullanırlar. Temel olarak tarayıcılarda 4 teknoloji kullanılır. Trident, Gecko, WebKit ve Presto şu an için kullanılan teknolojilerdir. Örnek olarak Internet Explorer Trident, Firefox Gecko, Opera Presto, Safari ve Chrome WebKit teknolojilerini kullanırlar. Bu bilgiler özellikle CSS ve JavaScript uyumluluklarında işimize yarayacaktır. Bir diğer tarayıcı deneme sitelerinden biri de fnbip.com sitesidir. Bu sitede kullanmış olduğumuz tarayıcının HTML5 uyumlulukları otomatik olarak test edilir. Burada HTML5 bağlantısına tıkladığımızda tarayıcımızın HTML5 özelliklerinden hangilerini desteklediğini görebiliriz. Bir diğer uygulamada ekrandaki adresten inceleyebilirsiniz. Tables bağlantısından sadece HTML5 seçeneğini ve istediğimiz tarayıcıları seçelim ve uyumluluklarına göz atalım. HTML5 teknolojisiyle birlikte tarayıcıların da kendini yenilediğini unutmayınız. Gelecek sürümlerde destekleme oranı çok daha fazla olacaktır. Günümüzde tarayıcıların sürekli sürüm yenilemelerinden bunu anlayabiliriz.